Keşke hiç başımıza gelmeseydi serilerinden. Bu aracı sürtmüşler, uf olmuş. Bu kısımda mesela P P F hafif yırtılmış. Şurayı komple darbe içine almış. Şu alt kısmı yine yırtıklarımız var. Şimdi sökeceğiz. P P F'imiz ne kadar iş yapmış ona bakacağız. Alt zemin hazırlığının şimdi faydalarını gösteriyorum hemen size. Niye alt zemin hazırlığı önemli? Tabii sökebilirsek şuraları bir. Şimdi normalde bu filmi doğru düzgün ısıtmadan sökmek pek mümkün olmuyor. Ama altının cilası vesaire yapılınca şöyle poşet gibi geliyor. Altı da söküyoruz. Var mı yapışkan? Yok. Ezilen kısımda hafif bir yapışkan ezildiği için kalmış. Şöyle genelini silelim. Yaklaş, çok yakından çek. Var mı hasar? Yok. Şu aşağıya da yine sileyim. Var mı orada da hasar? Hasar yok. Demek ki neymiş? P P F koruyormuş. Şimdi bu parçayı sanayide boyatmak için ustanın tribini ararsınız. Usta tribe girer. Abi o küçük parça boyamak istemez ya da güzel bir fiyat verir. Mesela şurada da var. Şurayı da sökelim hatta bak. Fara da değmiş. Şuraya bak. Sileyim. Yaklaş yine bebek gibi. Bir şey yok. Niye yok? Çünkü Olex var. Bu videoda böyle olsun. Tamam.